Onu oraya ben o iki çantayı bıraktım. Alırlarsa size.
X.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Birleşmiş Milletler yetmiş sekizinci Genel Kurulu'na katılmak ve çeşitli temaslarda bulunmak üzere Amerika Birleşik Devletleri'nin New York şehrine gitti. Erdoğan, New York'taki Türkevi'nde ilk olarak Gürcistan Başbakanı Irakli Garibaşvili ile bir araya geldi. Erdoğan, New York'taki Türkevi'nde Elon Musk'ı kabul etti. Görüşme basına kapalı gerçekleşti. Musk görüşmeye oğlu X ile geldi. Buluşmada Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Türkiye Büyük Millet Meclisi Sanayi, Ticaret, Enerji, Tabii Kaynaklar, Bilgi ve Teknoloji Komisyonu Başkanı Mustafa Varank, Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanı Ali Taha Koç da hazır bulundu. Cumhurbaşkanı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre görüşmede Erdoğan, Musk'a Türkiye'nin teknoloji alanındaki atılımlarını, Dijital Türkiye vizyonu ve ulusal yapay zeka stratejisini anlattı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Starlink ve yapay zeka konusunda işbirliğine açık olduğunu belirtmesi üzerine Musk, Starlink uydu hizmetlerini Türkiye'de sunma konusunda gerekli lisansı alabilmek için Türk yetkililerle çalışmaya arzu ettiğini söyledi. Togg'un Türkiye'de yollara çıkmasıyla birlikte Tesla'nın da Türkiye pazarına girdiğini hatırlatan Erdoğan, Tesla'nın yedinci fabrikasını Türkiye'de kurması için Musk'a çağrı yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin uzay programı kapsamında atılan ve atılacak adımlarda SpaceX'le işbirliği imkanlarının doğabileceğini belirterek Musk'ı İzmir'de düzenlenecek olan Teknofest'e davet etti. Musk, Erdoğan'ın yirmi yedi Eylül bir Ekim tarihleri arasında İzmir'de düzenlenecek olan Teknofest'te ailesiyle katılması yönündeki daveti üzerine bundan büyük memnuniyet duyacağını bildirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, görüşmede Türkiye'nin yüksek teknolojide en önemli üretici ülkelerden birisi olduğunu belirterek İHA'lardan elde edilen başarıyı bunlara örnek gösterdi. İletişim Başkanlığı'nın görüşmeyle ilgili yaptığı açıklamada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Tesla'nın Avrupa'daki ikinci fabrikası için Türkiye'ye yatırıma davet ettiği Musk, hali hazırda çok sayıda Türk tedarikçi firmanın Tesla ile çalıştığını, Türkiye'nin sonraki fabrikalar için en önemli adaylar arasında olduğunu söyledi şeklinde bir açıklama yapıldı. Erdoğan, Musk'a kendi yazdığı Daha Adil Bir Dünya Mümkün kitabının İngilizce versiyonuyla Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nca hazırlanan ve Türkiye'nin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ndeki reform talebinin gerekçelerinin anlatıldığı B M Reformu Uluslararası İşbirliği'ne Yeni Bir Yaklaşım kitabını hediye etti.